Ay şunun tipine bakın. Aa.
Ay, içi dışına çıkmış Kezban'ın.
Mal ne hale sokmuş kendini. Canım, yetimhane kızlarına karşı aynı taraftayız ama sen bizden daha aşağıdasın. Bunu unutma, olur mu?
Ne diyorsun be gerizekalı?
Seninki geldi. Biraz tuhaf giyinmiş.
Tamam sen git. Görüşürüz.
Bana aldığın hediyeleri topluyordum bugün. Çünkü gerçekten baktıkça içim acıyor Güney. Saklamak istedim ama olmadı. Çöpe atayım dedim, bu sefer de kıyamadım. Yani bana aldığın bu komik bereyi bile atmamışım ki düşün seni ne kadar çok seviyorum. Bak beni affet Güney. Affet, yoksa hayatım boyunca böyle deli gibi ortada dolanacağım.
Tamam lan tamam, affettim.
Ezik. Affettin mi beni?
Tamam affettim. Affettim ama bir daha benden sır saklamak yok.
Tamam söz. Ama sen de bu kadar çok naz yapma sevgili.
Bilmiyorum, yaparım, belli olmaz.
Ya Güney!
Tamam tamam. Demek kimyan bozuldu ha?
Şair ettin beni oğlum.
Biraz da sen şair ol, fena mı?
Tamam bak kaşınma.
<laughs> Tamam tamam. Gel seni sarılayım biraz. Özledim kızım, gel. Yalnız şunu hediye ettiğimi hatırlamıyorum.
Sen aldın oğlum.
Ben mi aldım bunu? Çok komik oldu. <laughs>